İtalya'da temaslarda bulunan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ile İtalya Cumhurbaşkanı Mattarella bir araya geldi. Tokayev, İtalyan iş insanlarına Kazakistan'a yatırım yapma çağrısında bulundu.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev İtalya'ya ilk resmi ziyaretini gerçekleştiriyor. Tokayev bu kapsamda ilk olarak İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella ile bir araya geldi. Kazakistan Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada ülkesinin İtalya'nın Orta Asya'daki en büyük ortağı olduğunu söyledi. Almatı'da İtalyan Kültür Enstitüsü'nün açılacağını, ayrıca Astana'dan Roma ve Milano'ya direkt uçuşların başlatılacağını duyurdu. İki ülke arasında ortak yatırım fonunun oluşturulması ve hibrit enerji santrali kurulması kararlaştırıldı. Kazakistan Cumhurbaşkanı İtalya Başbakanı Giorgia Meloni ile de bir araya geldi. Tokayev ziyaret kapsamında İtalyan iş insanlarıyla bir araya geldi. Kazakistan'a yatırım yapmaları çağrısında bulundu. Kazakistan, İtalya ile ticaret hacmini yirmi milyar dolara çıkarmayı hedefliyor.